Merhaba arkadaşlar, Otomobil Gazetesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün B M W C dört yüz G T modelinin incelemesiyle karşınızdayız. Bugün sizinle motorun teknik incelemesinden ziyade aslında bir sürüş deneyimi videosu yapmak istiyorum. Yani burada dikkat ettiğimiz şeyler motorun kaç C C olduğu, kaç tork, ne kadar tork ürettiği, ne kadar bir, bunları önemsemiyoruz. Aslında bizim için önemli olan motorun üzerine bindiğimizde bizim için yarattığı hissiyat ve artçı ile beraber kullanımlarda artçının da fikirlerini dinleyeceğiz. Teknik özelliklerinden çok kısa bahsedecek olursak motorumuzun üç yüz elli C C bir motor hacminin yanı sıra otuz beş Newton metre tork ürettiğini görüyoruz. Bunun dışında yüz kilometrede üç nokta altı gibi standart bir kullanımda çok güzel bir yakıt tasarrufu sağlıyor bize. üç yüz elli C C motor için çok iyi rakamlar bence bunlar. Azami hızımız yüz yirmi dokuz kilometre. Tabii biz bir top speed denemesi yapmadık ama gördüğüm kadarıyla yüz on yüz on beş kilometre hızlara zaten çok rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz ve motor hiç zorlanmadan tabiri caizse asfaltın üzerinde yağ gibi akıyor. Bunun dışında benim dikkatimi çeken şöyle bir özellik oldu. Şurada elektromotor gaz kelebeği kontrolü dediğimiz bir sistem geliştirmişler. Bu da aslında kulağa tam olarak oturmuyor ama sürmeye başladığınızda anlıyorsunuz bunu. O kadar güzel bir teknoloji yapmışlar ki motosikletin gaz verdiğiniz zaman hissiyatı inanılmaz güzel. Kesinlikle böyle bir halatı çekiyormuşsunuz gibi bir hissiyat yaratmıyor. Size de yine aynı şekilde çok güzel bir hissiyatı var. Motor kullanması çok rahat. Şimdi biraz motosikleti yakından inceleyelim isterseniz. Böyle yaklaş istersen bir ekran açılışımızı görelim. Bu arada motosikletin şuradaki tuş yapısını çok beğendim. Buradaki hissiyatı da çok güzel. Premium. Bütün tuşlar bu arada görmüş olduğun işte bu sinyal tuşundan tut şuradaki kontrol tuşuna kadar hepsi gerçekten çok kaliteli bir malzemeden yapılmış. B M W kalitesi kendini belli ediyor. Onun dışında motosikletimizi açmak için açmak kapamak çok kolay zaten. Açmak için bu tuşa sadece basıyorum bir kere. Ekranımın açılışı da gayet güzel. Kadran çok güzel bu arada. Çok sade ve şık. Şu görmüş olduğun şu sağ taraftaki verileri istediğin gibi değiştirebiliyorum. İstersem işte ne kadar benzin kaldığını görebiliyorum. Ne kadar kilometre gittiğimi görebiliyorum. Şu aşağıda sıcaklığı görebiliyorum. Şu uzunlar otomatiğe alabiliyorum veya kendim buradan istersem uzun kısa yapabiliyorum. Böyle bir avantajım var. Selektörleri bu arada şu an gösteremiyorum ama gayet güzel. Uzunları çok iyi yani. Onun dışında şöyle baktığımız zaman şu ön camdan bahsedeyim biraz. Şimdi ön cam şu şekilde kısa konumda, şu şekilde uzun konumda. Mandallı yapmışlar. Elektronik bir cam yok bunda maalesef. Ben kısada kullanamıyorum açıkçası. Çünkü çok fazla rüzgar vuruyor. Ama uzuna da aldığımda normal şartlarda bence çok yeterli bu. Ama benim gibi böyle çene açılır kask kullananlar falan varsa buraya bir deflektör alınması şart. Çünkü özellikle köprüden falan geçerken aslında çok fazla rüzgar vuruyor üst tarafa.
Onun dışında şu tarafa geldiğimizde biraz aynalardan bahsedelim istiyorum. Bence aynalar bu motora çok olmamış. Bak, motorun oturuş pozisyonu çok güzel. Selesi çok konforlu. Burada bir sırt dayama var. Artçısı aynı şekilde çok rahat bir şekilde oturuyor. Ben birkaç kişiyle farklı farklı kullandım. Hepsi motoru çok beğendiler. Şu ayak dayama yerlerinden de bahsedeceğim birazdan. Buralar farklı yapılmış. Ama bu aynalar bu motora olmamış. Ben bu arada normal şartlarda günlük hayatta Forza kullanıyorum. Forza'nın aynalarını da beğenmeyen çok fazla kişi var ama ben Forza'nın aynalarını çok beğeniyorum. Bence yeterli aynaları var. Bu hiç alışık olduğum bir ayna değil ve çok küçük. Yani hiçbir detayı göremiyorum. Şuralarda da enteresan kavisten midir bilmiyorum artık, iç bükey mi dış bükey mi derler. Enteresan bir şekilde yakın gösteriyor arkamdakini. Biraz tedirgin oluyorsun. Öyle bir dezavantajı var. Burada bizim dörtlülerimiz var. Buradan dörtlüleri açıyoruz. Buradan işte dediğim gibi uzun kısa otomatiğe alabiliyoruz. Sinyallerimiz burada. Bu sinyal tuşu bu arada bazen algılayamayabiliyorum. Çok hassas çünkü. Altında hemen kornamız var. Bu tarafa geldiğimde zaten motorun marş düğmesini görüyorum. Burada en önemli özelliklerinden koltuk ısıtma ve elcik ısıtma var. Yaz ayı olmasına rağmen ben dayanamadım, bunu denedim. Gayet de başarılı olduğunu gördüm. Şu elcik ısıtma ve koltuk ısıtmadan bahsettik. Yaz ayı olmasına rağmen ben denedim ve inanılmaz bir şekilde çalışıyor. Özellikle elcik ısıtmaları dokunamadım. üç kademe şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Hepsini ekranda görüyorsunuz. E, kontrolleri çok kolay. Onun dışında fren manetleri biraz kavisli. Bu kavisli olması o kadar güzel ayarlanmış ki ben hem fren yapması çok çok kolay hem de zaten frenleri çok kuvvetli. Yani ben istediğim zaman istediğim yerde fren yapabileceğimi biliyorum. Motosikleti kullanırken acaba durabilir miyim demiyorum asla. Şu saklama alanlarından bahsedeceğiz. Sele altından bahsedeceğiz. Ama bundan önce şunu söylemek istiyorum. Bizler scooter kullanıcısıyız. Şehir içerisinde ben özellikle scooter'ı çok seviyorum. Benim bir scooter'dan beklentim de hem hızlı kaçabiliyor olması, aslında seri bir şekilde hızlanabiliyor olması ve onun dışında da tabii ki saklama alanlarının geniş olması, artçımın rahat ediyor olması. Çünkü ben hafta içi işe giderken, işten dönüşte hep eşimle beraberim. Hafta sonları bir yere giderken hep eşimle beraber geziyorum. O yüzden artçı benim için çok önemli. Artçının da konforlu olması çok önemli. Burada dikkat ettiğim noktalardan bir tanesi şu. İlk onu söylemek istiyorum. Şu kısım, artçının ayak koyduğu kısım aslında artçı için çok konforlu. Yani çok rahat olduğunu söylediler. Ama ben sürücü olarak çok sağlıklı bulmadım. Yani belki benden kaynaklıdır bilmiyorum. Ben ayaklarımı yere koyduğum zaman şu araya denk getiriyorum ama şurası beni bir tık rahatsız ediyor. Sanki orası biraz daha ince bir ayaklık şeklinde olsaymış daha iyi olabilirmiş. Özellikle P C X'i o konuda çok beğeniyorum. P C X'in ayaklıkları çok hoşuma gidiyor. Arka çanta tarafında şu anda bu arka çantayla beraber satılmıyor. Stokları da maalesef şu anda yokmuş. Bir ay içerisinde bu çanta stoklara girecekmiş. Benim için çok önemli bir detay bu. Ben çünkü motosikleti çantasız kullanamıyorum. Onun dışında biraz şuradan bahsedelim. Şurada iki tane bizim saklama bölmemiz var. Bu bölmelerden şöyle motosiklet açmadan çalışmıyor tabii ki kilitli bölmeler. Bu bölmelerden sol tarafta olan, bu arada açılışı falan çok şık ve hiçbir şekilde şurada bir şey hissetmiyorsunuz. Geçişleri çok iyi yani. Burayı açtıktan sonra karşımıza bir tane U S B çıkışı görüyoruz. Burada telefonumuzu şarj edebiliriz ama mesela diğer motosikletlerde gördüğüm hep şuydu. Burası ya Aşağıya doğru derindi ve işte sürerken içerisinde telefon sürekli sağa sola çarpıyordu, sallanıyordu. Burada çok güzel bir şey yapmışlar. Çok da pratik aslında. Telefonumu alıyorum. Şuradaki bölmeye, arkası raylı bunun. Şöyle ittirip oturtturuyorum ve buradan şarja takıyorum. Telefon orada hiçbir şekilde hareket etmiyor ve telefonuma zarar gelmemiş oluyor. Çok pratik bir özellik. Üstte de küçük bir bölmesi var bu arada. Yine ufak tefek eşyalarımı koyabilirim oraya da. Burayı kapatıyorum. Şu tarafa geçiyorum. Burada da yine aynı şekilde bir bölmem var. Bu bölmem benim artık aşağıya doğru kavisli. Buraya hani belki eldivenlerinizi vesaire de koyabilirsiniz, aslında geniş bir alan. Bir de içerisinde şöyle bir şey var. Şunu göstermek istiyorum size. Şu çok basit bir detay gibi görünüyor aslında ama özellikle burada motosikletin içerisinde işte eşyalarımızı koyduğumuz zaman falan böyle tozlar, kırıntılar, pislikler falan bunun içerisine dolabiliyor. Şöyle bir şey yapmışlar. Bunu çıkarıp istediğim zaman boşaltıp tekrar kullanmaya devam edebilirim temiz temiz. Şimdi şunu içerisine bırakalım. Şimdi gelelim sele altına. Sele altımız şuradan çok pratik bir şekilde açılıyor tuşa bastığımda ve amortisörlü. Yani şöyle açıyorum ve kendi kendine açılıyor. Şu kaskı çıkartacağım. Şurada bir ışıklandırmam var ama bence konumu yanlış. Yani çünkü buraya kask koyduğumda, ki ben sürekli burada bir kask taşıyorum, Işıklandırma işlevini yitirmiş oluyor. Buraya bir tane full face kaskımı koyabiliyorum. Ben interkomla beraber koyuyorum ama aslında biraz sıkıştırıyor. Koymasanız daha iyi olabilir. Şimdi bu motorun en güzel özelliklerinden bir tanesi. Aynı zamanda da tartışabiliriz bunu. Şimdi şurada flex case dediğimiz bir şey yapmış B M W. Normal şartlarda buraya eşyalarımı koyabiliyorum zaten ama full face bir kask daha koymak istediğim zaman şurada bir tuş var. Şu tuşa basıyorum ve bu aşağıya doğru sarkıyor. Buraya bir tane daha full face kaskımı koyup bu bölmeyi kapatabiliyorum. Şimdi böyle güzel bir özellik var. Evet, kabul ediyorum, gerçekten çok başarılı. Ama dezavantajı ne? Bu şekildeyken motoru çalıştıramıyorum. Çünkü şu aşağı görmüş olduğum kısım tekerleğe kadar geldiği için motora harekete izin vermiyor. Bunu tekrar şu görmüş olduğun gibi yukarıya doğru çekiyorum ve kapatıyorum. Yani evet, işten eve geldim. İki tane kaskım var. İkisini de selenin altına koydum. Flex case'imi açtım, kapattım. Okey, bir problem yok. Ama aşağıda iki tane kask var. İşte biraz daha malzeme koymam lazım. Açayım gideyim gibi bir opsiyonun yok. Orayı mutlaka yukarıya çekmek zorundasın. O yüzden dediğim gibi bir arka çanta şart. Çünkü şimdi yazın bu işler biraz daha kolay ama özellikle kışın bir ton malzemeyle çıkıyoruz evden. İşte bunun altına koymamız gereken bir ton malzeme oluyor. İşte iki tane kask varken bunun altına başka bir şey sığdırmak gerçekten zor ama yine de iyi düşünülmüş bir teknoloji. En azından motor duruyorken, hareket etmiyorken burayı kullanabiliriz. Onun dışında şöyle şu görmüş olduğunuz sırt dayama kısmı gerçekten veli nimet. Bu bir sele değil, bu bir koltuk. Artık o noktaya gelmiş ve çok konforlu. Yani hiçbir şekilde seni rahatsız etmiyor. İşte kasislerden geçerken çok rahatsın. Arçı aynı şekilde amortisörleri çok güzel. Çok hafif, yumuşak geçişler sağlıyor sana. Şehir içinde kullananlar benim ne demek istediğimi anlayacaktır. Ben artık mahalleden mahalleye geçerken Temple Run gibi geçiyorum. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Yoruldum. Yani motosiklet kullanmak beni yoruyor artık Özellikle mahalle aralarında, çünkü belediyelerin maalesef açık bırakları çukurlarla dolu. Şimdi motosiklete oturuş pozisyonundan bahsedeceğim biraz da. Normalde şöyle ayaklarımı ileriye doğru uzattığımda diğer motorlarda ne görüyorum? Çok fazla şöyle dizlerimin sert bir şekilde ileri doğru gitmek zorunda olduğunu görüyorum. Ama bu motorda şu oturuş çok konforlu bir oturuş. Şurada arkamda bir sırt desteğim var. Aynı zamanda da gidonun pozisyonu çok iyi. Yani normal bir, yani ne yukarıda ne aşağıda, tam olması gerektiği yerde, dönüşlerde hiçbir şekilde bizimle temas etmiyor. Çok rahat, kıvrak bir motor. Zaten motorun denge merkezi aşağıya yakın olduğu için ben hiçbir şekilde zorlanmıyorum. Motosiklet zaten kendisi gidiyor. Ben sadece şuradan hafif bir yön veriyorum. O kadar tatlı bir kullanımı var. Bunun dışında şurada benzin kapağımız var. İstersen onu gösterelim. O da gerçekten çok kaliteli bir malzemeden yapılmış belli. Motosiklet kapalıyken bunu çektiğimde şu kapağı çok rahat bir şekilde açabiliyorum. Şurada yine sızdırmaması için gördüğün malzemeler var. Tekrar kapatırken de şöyle kapatıyorum. Kapağı çıkarttım. Şu koltuğun üzerine mi koyayım, buraya mı koyayım falan gibi dertler yok. Direkt üzerinde kendisi zaten mekanizmalı bir şekilde duruyor. Onun dışında egzosumuz zaten paslanmaz çelikten yapılmış. Burada görmüş olduğum bir çakmaklık girişimiz de var ayrıca istersen. Şimdilik bahsedildiklerimiz bu kadar.
Evet arkadaşlar, şu anda B M W C dört yüz G T sürüş videosundayız. Bu motorun en güzel özelliklerinden bir tanesi oturuş pozisyonu. Oturuş pozisyonu çok rahat ve bu kasiklerden vesaire geçerken hiç rahatsız etmiyor. Özellikle artçıyla yapılan kullanımlarda artçı çok rahat olduğunu söyledi. Bir de motorun sesi gerçekten çok güzel. Ön cam da gayet yeterli. Ama ben genelde çene açılır kask kullandığım için çene açılır da biraz problem. Bir de reflektör istiyor. Şimdi biraz virajlardaki performansını göstermek istiyorum size. Motor çok rahat dönüyor. Denge merkezi tam aşağıda olduğu için hiçbir şekilde zorlamıyor. Fren manetleri özellikle çok iyi. Manetler hafif böyle yamuk olduğu için tam elime oturuyor. Fren yapmak istediğim zaman da hiç zorlanmadan ani frenler yapabiliyorum.
Motosikletin biraz da şu ekranından bahsetmek istiyorum. Orayı atladık. Şöyle açalım. İstersen sen de biraz yakınlaş ekrana. Şimdi ekranla ilgili zaten biz çok basit bir arayüz olduğunu söylemiştik. Şu görmüş olduğun kısımdan menüye bastığım zaman ekranda aracım şeklinde bir menü açılıyor. Ama tabii bu menüyü görebilmek için telefonuna B M W'nin kendi uygulamasını indirmen gerekiyor. Uygulamayı indirdikten sonra telefonla bağlantısını zaten çok basit bir şekilde kuruyorsun. Ondan yana bir problem yok. Şu an bazı motosikletlerde olduğu gibi turn by turn bir navigasyonu yok bu arada. Sağa dön, sola dön. Ben zaten normal haritayı zor anlıyorum bu arada. Benim yer yön bilgim sıfır. Bunun navigasyonu çok daha kaliteli bir navigasyon. Sadece biraz böyle alışması ilk etapta zor ama biraz kullandıktan sonra ona da alışacağımızı düşünüyorum. Bunun dışında telefonu bağladığım gibi aynı zamanda ekrana interkomu da bağlayabiliyorum. Yolcu interkomunu da bağlayabiliyorum. Yani çift kask artı telefonu bağladığım zaman aslında bu benim için akıllı bir cihaz haline dönüşüyor. Tüm elektronik cihazlarımı buraya bağlıyorum. Konuşmalarımı buradan yönetiyorum. Mesajlarımı buradan yönetiyorum gibi çok pratik Özellikler sunuyor bana. Aynı zamanda şarj durumumu, işte Bluetooth bağlantı vesaire tüm ayrıntıları da yine ekran üzerinden görüntüleyebiliyorum. Bunun dışında söyleyecek çok fazla bir şeyimiz kalmadı açıkçası. Birçok noktadan bahsettik. Yine sizin merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda sorarsanız onlara da cevap vermeye, yardımcı olmaya çalışırız mutlaka. Bugün B M W C dört yüz G T modelinin incelemesiyle birlikteydik karşınızda. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlarda sormayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.